Özellikle bu toplantıları Zoho kullanan ve deneyimleyen farklı sektörlerdeki kişilerin gelmesi ve bilgi birikimlerini iletmeleri kendi alanımla ilgili farklı sektördeki kişilerle ilgili olarak da yapılması benim için son derece kıymetli. Elimden geldiğince bu toplantılara katılmak istiyorum. Zoho programını C R M alanında hem sektörel anlamda kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Çok müşteri sadakati, müşteri memnuniyeti yaratması açısından çok çok önemli bir program. Cloudflex'e bu anlamda Türkiye'deki yapmış olduğu yatırımlar, güncelleştirmeler ve arkadaşlarımızın desteğiyle ilerlememizin gerektiğiyle ilgili olarak özellikle çok teşekkür ediyorum. Kendi alanımla ilgili olarak bana birden fazla fayda sağlayan ve sürekli kendini yenileyen bir program olduğum için sürekli kendime de bir şeyler katıyorum. Bu anlamda hem toplantıların da iyi bir sinerji yarattığını düşünüyorum. Farklı sektörlerden kişilerin bilgi birikimleri ve bize gelen aktarılan bilgilerle ilerlemek bana çok çok bilgi birikimi, tecrübe alanında, sektörel anlamda da çok fazla deneyim kazandırıyor. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında aktaracaklarım bu kadar. Gelişmeye, büyümeye, Zoho ile birlikte kuvvetlenmeye devam. Teşekkürler.